Bir açıklama yapmıştınız. 130 bin sayısını daha sonrasında
Arnavutköy'de katıldığı programda gazetecilerin sorularını yanıtlayan Cumhur İttifakı'nın İBB adayı Murat Kurum, basın mensuplarından birinin Kahramanmaraş merkezli depremlerde hayatını kaybedenlerin sayısıyla ilgili yönelttiği soruya tepki gösterdi.
Bir açıklama yapmıştınız. 130 bin sayısını daha sonrasında da düzeltmiştiniz ancak işte bu
Bakın, düzelttiğimizi kendiniz ifade ediyorsunuz. Israrla, ısrarla yani ama o sizin aklınızdaki soru, kusura bakmayın. Siz anlamak istediğiniz taraftan bakmaya gayret gösteriyorsunuz. Yani biz aynı programda 53 bin canımızı yitirdiğimizi, bir asırda toplamda 130 bin canımızı yitirdiğimizi ifade etmemize rağmen siz konuyu çarptırmak adına, işte aynı anlayış konuyu farklı gündemlere taşımak adına maalesef pişirip pişirip böyle önümüze koymaya çalışıyorsunuz. O vefat eden canlarımız üzerinden siyaset yapılmaya devam ediyor. Efendim daha fazla vefat edildi. Daha fazla vefat edilmesi sizi mutlu mu ediyor? Ya ben bunu soruyorum size. Yani bu nasıl bir anlayıştır değerli arkadaşlar?